Bir su bardağı kadar çiğ bademi hiçbir şey yapmadan koydum. Böyle kendi halinde tavanın içerisinde veya tencerenin içerisinde hafiften renklerini döndürsünler istiyorum. Bunu burada çevirmeye başlıyorum. Bademler bak hafiften bir renk aldı. Hafiften. Tas tamamen koyu renge gitmedi. Çünkü niye? Şimdi bunun içine yağını vesairesini de koyacağız ya. O öyle renk almaya devam edecek. Şimdi takriben iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyuyorum. Ve bir iki yemek kaşığı kadar da tereyağı koyuyorum. Şöyle. Yağla beraber zaten bademlerin iyice bir cosu ortaya çıktı. Şimdi iki su bardağı kadar pirinç var elimde. Hafiften bir sudan geçireceğim pirinci. Ve direkt olarak gelip burada bademle tereyağının üzerine ekledim. Şöyle bir çevirdim, karıştırdım. Gördüğünüz gibi bademler şu anda tam olması gereken renge geldi. Yani doğru zamanda o ayarlamayı yaptıysak işimiz tamam. Kuş üzümlerini de ekleyeceğim. Suyun içinde birazcık canlandılar. Süzdüm. Onları da ekledim içine. Şöyle güzelce her şeyi bir karıştırdım. Bu aşamada içine aslında bir sürü farklı baharat da ekleyebilirsiniz, tamam mı? Şöyle bir ocağın bir tık daha küçük gözünü alayım. Çünkü kısık ateşte klasik usul yavaş yavaş pişireceğiz bunu. İstediğiniz her türlü baharatı ekleyebilirsiniz. Tarçın, yeni bahar, yılbaşı sofrası ya bu. Ama ben onlardan uzak duruyorum. Böyle düz bir pilav yapıyorum. Çünkü tavuk oldukça renkli ama siz hepsini ekleyebilirsiniz. Eğer bu baharatlardan sevdiğiniz varsa ve eklemek isterseniz bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Instagram'daki Arda Türkmen sayfasından bugünkü tariflerin altına görüşlerinizi yazın. Bekliyorum. Tuz koydum. Elim alışmış hep böyle şeye. Şu karabiberi birazcık iri çekeceğim içine. Yani değirmen yoksa normal toz karabiber de gayet güzel olacaktır. Hiçbir sorun yok. Son bir tur karıştırıp artık suyunu verebilirim. iki bardak pirinç koymuştuk. bire bir buçuk ölçüsü benim çalışan ölçüm. İçeride başka su çekecek bir malzeme olmadığı için bunun üstüne yaklaşık üç bardak kadar da su koyacağım ve klasik pilav yapar gibi bunu burada pişirmeye başlayacağım. O da şudur. Önce yüksek ateşte kaynayana kadar ki suyum sıcaktı.
Arkasından da kısık ateşte on beş dakika kadar güzel güzel bütün suyunu çekerek tas tamam pişecek pilavım. Yılbaşı menümüzün ikinci yemeği aslında bu kadar basit. Her şeyi şöyle bir güzel karıştırdım. Tuz, karabiber, badem, kuş üzümü, pirinç hepsi beraber karıştı. Artık altını bunun iyice kısıyorum. Fokurduyor çünkü. Kapağını kapatıyorum ve on beş dakika kadar burada kendi halinde bırakıyorum bu arkadaşı. Bunu da iyice şöyle kısık ateş bölümüne alabilirim. Burada en küçük gözde yavaş yavaş güzel güzel pişecek bu. Pilav oldu. Bakın kapağını açtım ve üstü göz göz, pirinç taneleri gayet güzel vaziyette. Bunu anlamanın bir tane formülü var. Çok basit, eskiler öyle yaparlar. Ben benim tarafımdan yapacağım ama sizin tarafınızdan göstereyim. Kaşığı alırsınız şöyle. Şöyle ileriye doğru, ileriye doğru bir itersiniz. Bak. Açtığınız yerde su kalmış mı Nazım? Kalmamış. O zaman bu pilav tamamen pişti demektir. Aa, kaldıysa kapatıp şöyle hiç bozmadan devam edersiniz. Şöyle yani kontrol etmek için alın kaşığınızı şöyle bir ileriye doğru açın. Çok güzel olmuş. Ondan sonra da artık altını kapatabiliriz. Bundan sonrası da ilk tur buharını, dumanını çıkartacağız. Sonra tekrar geniş geniş yayıp üstüne havlu kağıdını serip kapağını tekrar kapatacağız ve kenara alıp demlenmeye bırakacağız.